Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizleri dünyanın en kapalı kutusu olarak bilinen gizemli ve bir o kadar da merak uyandıran bir ülkeye götürüyorum. Kuzey Kore. Bu gizemli coğrafyayı biraz olsun aralayabilmek, perde arkasını görebilmek için Kuzey Kore hakkında bilmediğiniz yirmi yedi inanılmaz gerçeği sizler için derledik. Evet, yanlış duymadınız, yirmi yedi gerçek. Kimileri kulağınıza sıradan gelebilir ancak emin olun, bu ülkenin sınırları içerisinde sıradan olan hiçbir şey yok. Her bir detay kendi içinde bir garipliği, bir farklılığı barındırıyor. Hazır mısınız? Öyleyse sıkı durun. Çünkü Kuzey Kore'nin derinliklerine doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk durağımız elbette ki Kuzey Kore'nin kalbi, başkenti Pyongyang. Şehrin ışıl ışıl caddeleri, devasa yapıları ilk bakışta göz kamaştırıcı gibi görünse de aslında her köşesi sıkı bir kontrol altında. Düşünün ki bu şehirde yaşayan halkın neredeyse tamamı hayatları boyunca sadece ve sadece Pyongyang'da yaşıyor. Ülkenin diğer bölgelerine seyahat etmek ise ancak özel izinlerle mümkün olabiliyor. Pyongyang aynı zamanda Kuzey Kore rejiminin gücünün de sembolü. Dev heykeller, kırmızı bayraklar, askeri geçit törenleri, her şey tek bir kişinin, liderin etrafında şekilleniyor. Peki, bu gizemli başkentte yaşam nasıl? İşte bu sorunun cevabını bulmak için diğer gerçeklerimize göz atmaya devam edelim. Günümüz dünyasında internetsiz bir hayat düşünebiliyor musunuz? İşte Kuzey Kore halkı için bu bir gerçek. Çünkü ülkede internet erişimi son derece sınırlı. Sadece belirli kişilerin, o da sıkı kontrol altında internete erişebildiği söyleniyor. Peki ya geri kalanlar? Onlar için dünya, devletin gösterdiği kadarıyla sınırlı. Bilgiye ulaşmak, farklı kültürleri tanımak, dünyanın dört bir yanından insanlarla iletişim kurmak. Tüm bunlar Kuzey Kore halkı için neredeyse imkansız. Devletin kontrolündeki intranet ağı ise sadece belirli bilgilere erişim sağlıyor. Yani dijital dünyanın sunduğu sınırsız özgürlük Kuzey Kore sınırları içerisinde geçerli değil. Kuzey Kore'de televizyon izlemek nasıl bir deneyim olurdu hiç düşündünüz mü? Sadece üç kanal olduğunu söylesek? Evet, yanlış duymadınız. Kuzey Kore halkı sadece üç farklı televizyon kanalını izleyebiliyor. Bu kanalların tamamı ise tahmin edebileceğiniz gibi devlet kontrolünde. Propaganda programları, askeri geçit törenleri, liderin övgü dolu konuşmaları, İşte Kuzey Kore televizyonlarının ana gündem maddeleri bunlar. Dış dünyadan haberler ise ancak devletin uygun gördüğü şekilde ve dozda halka aktarılıyor. Yani Kuzey Kore'de televizyon izlemek bir eğlence aracı olmaktan çok, rejimin mesajlarını halka iletmek için kullanılan bir araç.
Müzik ruhun gıdasıdır derler. Peki ya müzik de yasaklansa? Evet, Kuzey Kore'de yabancı müzik dinlemek kesinlikle yasak. Devletin onayladığı, çoğunluğu milliyetçi marşlardan oluşan bir müzik arşivinin dışına çıkmak mümkün değil. Batı müziği, popüler kültür, dünya starları, bunların hiçbiri Kuzey Kore halkının hayatında yer almıyor. Düşünün ki gençler bile sadece rejimin uygun gördüğü şarkıları dinleyebiliyor. Peki ya bu yasak melodileri dinlemeye çalışanlar? İşte onlar için cezalar oldukça ağır olabiliyor. Kuzey Kore rejimi müziğin gücünün farkında ve bu gücü halkı kontrol etmek için kullanıyor. Saç kesimi bile mi? Evet, Kuzey Kore'de saç kesimi bile devletin kontrolü altında. Devlet tarafından onaylanmış belirli saç modelleri var ve halk bu modellerin dışına çıkamıyor. Erkekler için kısa saç, kadınlar için ise daha çok topuz modelleri tercih ediliyor. Düşünsenize, kuaföre gidip istediğiniz modeli kestiremiyorsunuz bile. Devletin belirlediği sınırlar içerisinde kişisel zevklerinize, tarzınıza yer yok. Bu durumda bize Kuzey Kore rejiminin hayatın her alanına ne kadar müdahale ettiğini bir kez daha gösteriyor. Bilgiye ulaşmanın en önemli yollarından biri olan kitaplar da Kuzey Kore'de sıkı bir sansüre tabi tutuluyor. Sadece devlet tarafından onaylanmış kitaplar basılabiliyor ve halka ulaştırılabiliyor. Dış dünyadan gelen kitaplar, farklı düşünce sistemleri, eleştirel yaklaşımlar. Bunların hiçbiri Kuzey Kore sınırları içerisinde kendine yer bulamıyor. Halkın zihnini kontrol altında tutmak, rejimin ideolojisi dışında bir düşünce biçiminin yayılmasını engellemek. İşte Kuzey Kore'de kitapların yasaklanmasının ardındaki asıl sebep bu. Peki ya bu yasaklı kitapları okumaya çalışanlar? İşte onlar için cezalar oldukça ağır olabiliyor. Chapter seven. Turistler için fotoğraf çekmek, gezip gördükleri yerleri ölümsüzleştirmenin en keyifli yollarından biridir. Peki ya fotoğraf çekmek de yasaklansa? Evet, Kuzey Kore'de turistlerin fotoğraf çekmeleri de son derece kısıtlı. Özellikle askeri bölgeler, resmi kurumlar ve yoksulluğu yansıtan görüntülerin çekilmesi kesinlikle yasak. Rejim, ülkenin imajını kontrol altında tutmak, dış dünyaya sadece göstermek istediği güzellikleri yansıtmak istiyor. Bu nedenle turistlerin objektifleri de sıkı bir kontrol altında tutuluyor. Peki ya bu yasağı delmeye çalışanlar? İşte onlar için Kuzey Kore macerası hiç de umdukları gibi sonlanmayabilir.
Chapter sekiz. Giyim kuşam, kişiliğimizi yansıtmanın, kendimizi ifade etmenin en önemli yollarından biridir. Peki ya ne giyeceğinize bile karar veremiyorsanız? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış kıyafetler giyilebiliyor. Özellikle batı tarzı kıyafetler, kot pantolonlar, mini etekler kesinlikle yasak. Rejim, halkın giyim kuşamına da müdahale ederek tek tip bir toplum yaratmayı hedefliyor. Düşünün ki, dolabınızı açtığınızda sadece belirli renklerde, belirli modellerde kıyafetler görebiliyorsunuz. Kişiliğinizi yansıtan, sizi siz yapan kıyafetler ise Kuzey Kore sınırları içerisinde yasaklı. Chapter nine. Günümüz dünyasında iletişimin en önemli araçlarından biri olan cep telefonları, Kuzey Kore'de sadece iç hatlarda kullanılabiliyor. Yani dış dünyayla iletişim kurmak, uluslararası aramalar yapmak neredeyse imkansız. Kuzey Kore halkı, ailesinden, arkadaşlarından, sevdiklerinden haber alabilmek için bile devletin kontrolünden geçmek zorunda. Düşünün ki, sevdiklerinizle istediğiniz zaman konuşamıyor, onlara mesaj atamıyorsunuz. İşte Kuzey Kore'de cep telefonları iletişim aracı olmaktan çok, halkı kontrol altında tutmak için kullanılan bir araç haline gelmiş durumda. Kuzey Kore'de yabancı para birimi kullanmak kesinlikle yasak. Ülkeye gelen turistler bile paralarını yerel para birimi olan won ile değiştirmek zorunda. Peki ya bu yasağı delmeye çalışanlar? İşte onlar için Kuzey Kore macerası hiç de umdukları gibi sonlanmayabilir. Rejim, yabancı para biriminin dolaşımını engelleyerek ülke ekonomisi üzerinde tam kontrol sağlamayı hedefliyor. Bu durum da bize Kuzey Kore'nin dış dünyadan ne kadar izole olduğunu bir kez daha gösteriyor. Sinema, farklı dünyalara yolculuk etmemizi sağlayan, hayal gücümüzü besleyen en güzel sanatlardan biridir. Peki ya izleyeceğiniz filmler bile size dayatılsa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış filmler izlenebiliyor. Hollywood yapımları, Batı sineması, bağımsız filmler. Bunların hiçbiri Kuzey Kore halkının hayatında yer almıyor. Rejim, sinema aracılığıyla da halka kendi ideolojisini empoze etmeye çalışıyor. Gösterilen filmlerde genellikle liderin övgü dolu hikayeleri, rejimin başarıları, Amerikan karşıtı propagandalar yer alıyor. Yani Kuzey Kore'de sinema keyfi, devletin belirlediği sınırlar içerisinde yaşanabiliyor. Farklı kültürleri tanımanın, dünyada olup bitenden haberdar olmanın en önemli yollarından biri olan yabancı gazeteler ve dergiler de Kuzey Kore'de yasaklı. Halk sadece devletin kontrolündeki gazeteleri okuyabiliyor, resmi ideolojinin dışında bir bilgiye ulaşamıyor. Rejim bu yolla halkın zihnini kontrol altında tutuyor, dış dünyadan gelebilecek farklı düşüncelerin yayılmasını engelliyor.
Düşünün ki, dünyada neler olup bittiğinden habersiz, sadece size sunulan tek taraflı bilgileri okuyabiliyorsunuz. İşte Kuzey Kore'de basın özgürlüğü tam anlamıyla bir hayal. Müzik, evrensel bir dildir derler. Peki ya Kuzey Kore'de müzik bile tek sesliyse? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış müzik dinlenebiliyor. Geleneksel Kore müziği, milliyetçi marşlar ve rejimin övgü dolu şarkıları. İşte Kuzey Kore halkının müzik zevki bu dar çerçeveyle sınırlı. Batı müziği, popüler kültür, dünya starları, bunların hiçbiri Kuzey Kore sınırları içerisinde kendine yer bulamıyor. Rejim, müziğin gücünün farkında ve bu gücü halkı kontrol etmek, kendi ideolojisini yaymak için kullanıyor. İnternet, günümüz dünyasında bilgiye ulaşmanın, farklı kültürlerle iletişim kurmanın en önemli araçlarından biridir. Peki ya internete erişiminiz bile kısıtlıysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış internet sitelerine erişim sağlanabiliyor. Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya platformları ise tamamen yasak. Rejim, interneti de sıkı bir kontrol altında tutarak halkın dış dünyayla iletişimini engellemek, farklı düşüncelerin yayılmasını önlemek istiyor. Düşünün ki, dünyayla bağlantınızı sağlayan bu sanal pencere, Kuzey Kore'de sadece devletin izin verdiği kadarıyla açılıyor. Radyo, haber alma, müzik dinleme, farklı programları takip etme imkanı sunan önemli bir iletişim aracıdır. Peki ya dinleyebileceğiniz radyo kanalları bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış radyo kanalları dinlenebiliyor. Bu kanallarda ise genellikle propaganda programları, haber bültenleri ve rejim yanlısı müzikler yayınlanıyor. Yani radyoda Kuzey Kore'de devletin kontrolünden geçmek zorunda. Dış dünyadan haberler, farklı müzik türleri, eleştirel programlar. Bunların hiçbiri Kuzey Kore radyo dalgalarında kendine yer bulamıyor. Spor, insanları bir araya getiren, coşku ve heyecan yaşatan evrensel bir dildir. Peki ya Kuzey Kore'de spor bile devletin kontrolü altındaysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış spor müsabakaları izlenebiliyor. Dış dünyadaki büyük spor organizasyonları, futbol maçları, olimpiyatlar, bunların hiçbiri Kuzey Kore halkının hayatında yer almıyor. Rejim, sporu da bir propaganda aracı olarak kullanıyor. Spor müsabakalarında elde edilen başarılar, devletin gücünü ve halkın birliğini göstermek için kullanılıyor.
Tiyatro, toplumsal olayları eleştirel bir bakış açısıyla yansıtan, insanı düşündüren, sorgulamaya iten önemli bir sanat dalıdır. Peki ya sahnelenen oyunlar bile devletin kontrolü altındaysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış tiyatro oyunları sergilenebiliyor. Bu oyunlarda genellikle rejimin ideolojisi, liderin övgü dolu hikayeleri, Amerikan karşıtı propagandalar konu alınıyor. Dış dünyadaki modern tiyatro akımları, eleştirel oyunlar, absürt eserler, bunların hiçbiri Kuzey Kore sahnelerinde kendine yer bulamıyor. Sanat, insanın yaratıcılığının, hayal gücünün, duygularının bir yansımasıdır. Peki ya sanat bile devletin kontrolü altındaysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış sanat eserleri sergilenebiliyor. Bu eserlerde genellikle rejimin ideolojisi, liderin portreleri, ülkenin güzellikleri konu alınıyor. Soyut sanat, modern sanat akımları, eleştirel eserler. Bunların hiçbiri Kuzey Kore sanat galerilerinde kendine yer bulamıyor. Yemek yemek, sadece karnımızı doyurmak için değil, aynı zamanda farklı kültürleri tanımak ve yeni tatlar keşfetmek için de harika bir fırsattır. Peki ya Kuzey Kore'de yiyebileceğiniz yemekler bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore mutfağı dış dünyadan oldukça izole ve sınırsız seçenekler sunmuyor. Halkın büyük bir kısmı pirinç, kimçi ve diğer temel gıdalarla besleniyor. Yabancı restoranlar, fast food zincirleri, dünya mutfaklarından örnekler, bunların hiçbiri Kuzey Kore'de bulunmuyor. Bir fincan kahve, bir bardak serinletici içecek. Günlük hayatın küçük keyifleri bunlar. Peki ya Kuzey Kore'de içebileceğiniz içecekler bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de yabancı içecek markaları bulmak neredeyse imkansız. Kola, Fanta, kahve çeşitleri, bunların yerine genellikle yerel olarak üretilen meşrubatlar ve alkollü içecekler tüketiliyor. Dış dünyanın sunduğu lezzetler Kuzey Kore'de yasaklı tatlar arasında yer alıyor. Tatil, yeni yerler keşfetmek, farklı kültürlerle tanışmak, dinlenmek ve eğlenmek için harika bir fırsattır. Peki ya Kuzey Kore'de gidebileceğiniz tatil yerleri bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de turistler için belirlenmiş rotalar dışında seyahat etmek neredeyse imkansız. Ülkenin doğal güzellikleri, tarihi yapıları, turistik mekanları, bunların hepsi devletin kontrolü altında ve sadece belirli kişilerin ziyaret etmesine izin veriliyor.
Konaklama, seyahatin en önemli unsurlarından biridir. Peki ya Kuzey Kore'de kalabileceğiniz oteller bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de turistler için sadece devlet onaylı oteller mevcut. Bu otellerde genellikle lüks ve konfor ön planda tutuluyor. Ancak dış dünyayla iletişim imkanı oldukça sınırlı. İnternet erişimi kısıtlı, televizyon kanalları sınırlı, telefon görüşmeleri kontrol altında. Yani Kuzey Kore'de konaklama, lüks bir hapishanede kalmak gibi bir şey. Ulaşım, bir yerden bir yere gitmek, yeni yerler keşfetmek için olmazsa olmazdır. Peki ya Kuzey Kore'de kullanabileceğiniz ulaşım araçları bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de özel araç sahibi olmak oldukça zor. Halkın büyük bir kısmı toplu taşıma araçlarını kullanıyor. Dış dünyayla bağlantıyı sağlayan havayolu seferleri ise oldukça kısıtlı. Yani Kuzey Kore'de seyahat etmek hem zor hem de pahalı. Eğitim, bir toplumun gelişmesi, kalkınması, geleceğe umutla bakabilmesi için olmazsa olmazdır. Peki ya Kuzey Kore'de eğitim sistemi bile tek tipse? Evet, Kuzey Kore'de eğitim tamamen devletin kontrolü altında. Öğrenciler küçük yaşlardan itibaren rejimin ideolojisiyle yetiştiriliyor. Dış dünyadan farklı düşünce sistemleri, eleştirel yaklaşımlar. Bunların hiçbiri Kuzey Kore eğitim sisteminde kendine yer bulamıyor. Sağlık, her insanın en temel hakkıdır. Peki ya Kuzey Kore'de sağlık hizmetleri bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de sağlık sistemi dış dünyaya kıyasla oldukça geri kalmış durumda. Modern tıbbi cihazlar, ilaçlar, uzman doktorlar, bunların hepsi Kuzey Kore'de bulunmuyor. Halkın büyük bir kısmı geleneksel yöntemlerle tedavi olmaya çalışıyor. İnanç özgürlüğü, her insanın en doğal hakkıdır. Peki ya Kuzey Kore'de inanç özgürlüğü bile kısıtlıysa? Evet, Kuzey Kore'de sadece devlet tarafından onaylanmış dinlere inanılabiliyor. Diğer dinlere mensup olmak, dini yayınlar bulundurmak, dini törenler düzenlemek. Bunların hepsi yasak. Kuzey Kore, dünyada dini baskının en yoğun yaşandığı ülkeler arasında yer alıyor. Sosyalleşmek, insanın doğasında var olan bir ihtiyaçtır. Peki ya Kuzey Kore'de sosyal hayat bile sınırlıysa? Evet, Kuzey Kore'de insanlar genellikle devlet tarafından organize edilen sosyal etkinliklere katılabiliyor. Barlar, gece kulüpleri, konserler. Bunların hepsi devletin kontrolü altında. Spontane gelişen etkinlikler, özgürce bir araya gelmeler. Bunların hiçbiri Kuzey Kore'de mümkün değil.
Ve böylece Kuzey Kore'nin gizemli dünyasına yaptığımız bu hızlı yolculuğun sonuna geldik. Gördüğümüz gibi bu ülke kendi içinde bir paradoks. Bir yandan teknolojik gelişmelere ayak uydurmaya çalışırken, diğer yandan halkını dış dünyadan soyutlamak için her yolu deniyor. Peki, siz Kuzey Kore hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.